Ya işte olsa da hava gayet güzel. Ben şimdi mesela bugünü dinlenmeye ayırdım. Phuket'te böyle benzinlik falan, büyük benzinlikler yok çok fazla. Adım başı 7-Eleven var. Bu iyi bizim için turistler olarak. Normal bakkal tarzı bir şey göremedim ben. Böyle fried noodle söyledik. Bayağı da dolu dolu geldi. Bu da 150 baht civarı falan. Herkese selamlar. Şimdi bugün Phuket'te günlerden 11 Eylül. Birazcık bu şekilde yağış var. Gördüğünüz gibi şemsiyeyle çıktım. Ya işte olsa da hava gayet güzel. Ne yapabilirsiniz diye sorarsanız ben şimdi mesela bugünü dinlenmeye ayırdım. Biraz böyle masaja gideceğim. Sonra geleceğim, yağmurda bir havuza gireceğim. Sonra videoları editleyeceğim falan filan derken zaten günü bitirmiş olurum. Belki bir şeyler içerim. Rahat bir şekilde de uyurum, devam ederim. Şimdi bir masaja gidelim önce. Bir şeyler yiyelim aşağıda plajda. Ben şu an Phuket Kamala'dayım. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz sonrasında da. Görüşmek üzere. Şimdi yemek yemek için Kamala Beach'te bir restoran keşfettim. Oraya gideceğiz. Çok ara sokaklardan falan geçiyorum. İyice yerlisi gibi oldum. Kamala'nın Phuket'te bir bölge burası. Kamala plajı var. Bakın. Şu anda yağış var. Bonsai restoran. Arkadaşlar değişik gerçekten. İçerisi görünmüyor ama çok harabe. Böyle terk edilmiş yerler gibi. Yerde bir kokonat var. Biliyorsunuz bu tarz yerlerde çok fazla suç olmuyor. İnsanların başına en çok kokonat düşmesinden dolayı ölümler oluyor. İnşallah başımıza bir şey düşmez. Sokaklara bakın. Buradan da birisi çıktı. Buralar geceleri açılıyor bu arada. Şu an kapalı ve pazar bugün. Oldukça sakin gözüküyor.
Şimdi ana caddeye çıktım. Masajların olduğu ve yemekçilerin olduğu yer benim mekanım burası. Kamala House. Hemen şu ilerisi Kamala plajı. Burası da Avrupa'yı bir restoran. Hani bizim damak tatlarına uygun şeyler var. Club sandviçler. İşte efendim söyleyeyim böyle spagettiler falan var. Pad Thai var. Burada bir şeyler yiyeceğim şimdi. Şimdi benim söylemiş olduğum mix bu şekilde kahvaltı seti geldi. Böyle patates, domatesler, salam, reçel var, tereyağı var. Burada tavuk var. Sosis, bu da dana bacon mı artık domuz mu bilmiyorum. Bu da güzel şeyimiz, göz yumurtamız. Bu da şimdi şey küçük geldi benim gözüme de biraz, hakikaten küçükmüş. Bir de kahvesi eksik. Bu set 280 baht. Evet, cappuccino'yu da böyle afilli getirdiler birazcık. Güzel oldu gayet. Fried noodle söyledik. Bayağı da dolu dolu geldi. Bu da 150 baht civarı falan. Yanında böyle bir tane de bira var. O da 80 baht, 33'lük. Tereyağı. Ama gayet güzel. Aynı yani, Türkiye'yle aynı. Tereyağı tuzlu tereyağı. Özlemişsiniz onu kahvaltı yapmadığımız için. Phuket'te böyle benzinlik falan, büyük benzinlikler yok çok fazla. Böyle gördüğünüz gibi bir evin girişinde benzinlik var. Siz buraya geliyorsunuz. Buraya paranızı atıyorsunuz. Buradan benzininizi alıyorsunuz. Ne kadarmış? 45 bahtmış benzinin litresi. Normalde 30 baht civarı. Şu an tabi burada olduğu için çok pahalı. O yüzden biraz taksiciler de ya işte benzin pahalı falan filan deyip sizden fazla para isteyebiliyorlar. Bir de tabi buranın en meşhur yerlerinden diyeyim. En meşhur marketi 7-Eleven. Adım başı 7-Eleven var. Bu iyi bizim için turistler olarak. Normal bakkal tarzı bir şey göremedim ben. Hep 7-Eleven var. 24 Cheap var. İşte bu tarz bir marketler var. 24 saat açıklar. O çok güzel. Mesela burada da birisi muz satıyor. 20 bahtmış arkadaşlar kilosu. Böyle bir şeyler satıyorlar evlerinin önlerinde. Yani insanlar böyle para kazanmaya çalışıyorlar. Hem kaldıkları yerde yapıyorlar bu işi. Çok da tatlı insanlar yani. Böyle kibar, tatlı, güler yüzlü insanlar. Yani çok fazla bir kötülük ben beklemedim açıkçası kimseden. Göremedim de. Hep güler yüzlü, hep selam veriyorlar. Teşekkür ediyorlar. Nazikler yani genel olarak. Tay halkı böyle.
Bunun tabii sorduğum zaman yerel insanlara bunun niye böyle olduğunu, illa her ülkede böyle şeyler vardır tabii ki ama genel olarak iyiliğin sebebi yani burada hapishanelerin ve suçluların cezalarının ağır olduğunu söyledi. Yani işte bir yerde sigara içiyorsunuz diye içilmeyecek bir yerde polis seni görürse işte 5000 baht cezası var vesaire diyor. Onlar da hani buna alıştıkları için artık riayet ediyorlar. Türkiye'deki gibi değil. Yani kurallara uyuyorlar diyeyim. O yüzden gayet güzel, tatlı. Bakın ben kaldığım yere şimdi gidiyorum. Aradaki yemekçileri falan göstereyim size. Mesela burada küçük bir berber dükkanı varmış. Hem kalıyor burada kendisi üst katta, hem de burada böyle berber işlerini yapıyor. Bakın burada hemen şurada bir motorcu var, yeşille gördüğünüz yer. Bu maviyle gördüğünüz yerde yemek dükkanı. Hemen yanına geliyoruz. Böyle geliyoruz. Burada yine kuru yıkama, işte kuru temizleme, ıvır zıvır işleri var. Laundry. Hemen bakın karşısında yine evlerin altı hemen burası. Orada yine kuru temizleme var. Şu gördüğünüz şuradaki makine, yeşil makinede de suyunuzu koyuyorsunuz. 20 bahta falan 5 litre ya da işte 10 baht oluyor kimi yerlerde. 5 litre arıtması alıyorsunuz. Böyle tatlı tatlı evler. Mesela şurada burası Be Happy bar ve lounge gibi böyle yemek falan da var. Şu an kapalı ama açıyorlar akşama doğru. Bugün bir de pazar olduğu için geç açıyorlar. Yani hiç ummadığınız yerlerden böyle yemekler çıkabiliyor. Ha, benim kaldığım yere de geldik. Şu arkada kalıyorum ben de. Bakın böyle yerler. Burada eğer Tay yemeklerini sevdiyseniz aç kalma ihtimaliniz yok. Çünkü her köşe başında, her sokakta, her ücra gibi gördüğünüz yerde bir yemekçi mutlaka var. Bakın şurada da hemen solda gördüğünüz yerde de bir steakhouse var. Her türlü et ürününü yapıyor. Şu an o da kapalı, pazar. Muhtemelen açmaz ya da belki yarın açar. Bakın böyle klasik Tay evleri var. Girince alışıyorsun. Phuket'te böyle bu tarz Eylül ayında, sonbaharda, bizim Türkiye'nin sonbaharında geliyorsanız eğer böyle bu tarz havuzlu sitelerde ya da villalarda kalırsanız, yağmurlu zamanlarda çok fazla dışarıya çıkmak istemiyorsanız burayı değerlendirebiliyorsunuz. O güzel oluyor. Biz de böyle bir yer tercih ettik. Daha önce de bahsettim sanırım. Burası gayet ucuz. 1000 baht, yani şu anki kurla 750 TL yapıyor.
Böyle güzel. Birazdan da saunaya gireceğiz. Oradan da zaten odaya çıkarız muhtemelen. Tam ben de şu anda ne yapacağımı <laughs> açıkçası bilmiyorum. Akışa bıraktık kendimizi. Carpe diem diyoruz. Görüşmek üzere tekrardan. Hava birazcık serinlediği için bir sauna yapalım dedik. Şimdi saunaya gidiyoruz. Biraz kuruyalım, ısınalım. Sonrasında artık biraz dinlenme zamanı. Birazcık YouTube'daki videoları falan editleyeyim. Hazırlık yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay. Burası da sauna. Phuket gece hayatını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hemen döndüğünüzde ise diğer muhteşem bir görüntüyü görüyorsunuz. Evet, Tiger Park'tayız. Çocuklarla birlikte bakıyorlar.